Merhaba arkadaşlar, Duru Kuş'un kanalına hoş geldiniz. El salla kızım. El salla, bay bay. Evet arkadaşlar, bugün Duru Kuş'la beraber scooter sürmeyi öğreneceğiz. Hadi gel anneciğim. Evet, bunu sürelim. Duru sürecek ve biz de çok eğleneceğiz. Evet anneciğim, sana hemen yardımcı olayım. Şimdi kızım gel bakalım. Gel bakalım buraya Duru. Hadi. Hadi bin bakalım. Nasıl biniyorsun? Bin anneciğim. Hop. <laughs> Evet. Şimdi hop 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 hop. Evet. Ama bu birazcık şey oldu sanki. Duru gidiyor arkadaşlar. Gidiyor, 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 gidiyor. Duru geri gel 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 gel. Hoppa. Evet, şimdi ne yapalım? Sana iyice öğretelim. İki ayağınla değil kızım. Hadi gel. Başlayalım. Arkadaşlar Duru şimdi scooter'ına binecek. Bin bakalım. Evet. Evet, çok iyi. Duru gidiyor. Duru geliyor. <laughs> Bir ayağını aşağı indir kızım. Bir ayağını. <laughs> Bir ayağını aşağı indir istersen. Hadi hadi. Çuf çuf yapacağız. Bak böyle bineceksin. Bir ayağımız böyle. Ayaklarımız böyle. Hop. Hop yapacaksın anneciğim. Hadi gel bakalım. Evet, gel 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 gel. Bu senin scooter'ın. Evet aşkım. Bir ayağını da indir aşağı. <laughs> O iki ayağını koyuyor. Hop. Hadi hadi gel bin. Sen mi süreceksin? Hadi bin bakalım. Hı. Ben süreyim, tamam. Duru geliyor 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 geliyor. Duru gidiyor gidiyor. Hoppa. Bitti mi kızım, bu kadar mıydı? Hadi bin bakalım, bin bin. Evet arkadaşlar. Ben mi bineyim? Hayır, sen bin, bu senin scooter'ın anneciğim. Hadi bakalım. Bize göster. Elini mi sürmek istiyorsun? O Duru gitti, kayboldu. Duru neredesin? Hey, burada. Duru scooter'ın burada, seni bekliyoruz. Oo, hoş geldin kızım. Hoş geldin anneciğim. Hadi bakalım bin anneciğim.
Evet. Oh, bye bye. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü scooter maceramızın da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.